Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. TÜRKİYE, NATO nezdinde geliştirilen barışı koruma ve destekleme faaliyetlerine geçen yıl iki nokta üç milyar lira harcadı. Libya'dan Katar'a, Somali'den Kosova ve Bosna Hersek'e, Lübnan'dan Kafkaslara kadar bölgesel barışa NATO üyeleri arasında en çok bütçe ayıran ülkelerden olan TÜRKİYE, on bir ülkede faaliyet gösterdi. TÜRKİYE, Libya'dan Katar'a, Somali'den Kosova ve Bosna Hersek'e, Lübnan'dan Kafkaslara bölgesel barış ve huzurun tesisinde büyük bir misyon üstlendi. Milli Savunma Bakanlığı'nın dış politika başlığı altında bütçelendirdiği dış operasyon harcamaları toplamı geçen yıl iki milyar iki yüz doksan yedi milyon beş yüz yedi bin T L oldu. Bakanlığın iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporuna göre dış politika giderleri için bütçede iki yüz on bir milyon beş yüz yedi bin T L ödenek ayrılmıştı. Yıl içinde eklenen bütçelerle iki bin yirmi bir yılı dış politika giderleri üç milyar liraya yaklaştı. Bu bütçenin iki milyar seksen altı milyon T L'lik kısmı barışı destekleme ve koruma giderlerinden oluştu. iki yüz on bir milyon beş yüz yedi bin T L ise dost ve müttefik ülkelerin savunma kabiliyetlerinin arttırılmasına harcandı. Yaklaşık iki nokta üç milyar T L'lik harcama, ikili ve uluslararası anlaşmalar kapsamında Libya'da Birleşmiş Milletler nezdindeki meşru hükümetin desteklenmesi ve istikrarın korunmasına katkı, Somali ve Katar'daki askeri üsler, işbirliği ve destek faaliyetleri başta olmak üzere ikili askeri işbirliği kapsamındaki faaliyetlerin yanı sıra başta Azerbaycan ve Gürcistan olmak üzere Kafkaslar ve Orta Asya ülkeleri için NATO nezdinde geliştirilen barışı destekleme ve koruma faaliyetlerine ayrıldı.